Gazze'yi konuşacağız. İsrail'in 7 Ekim'de Gazze'ye başlattığı saldırılar 5. ayına girdi. Manşette İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Hamas'ın onay verdiği rehine takası ve ateşkes önerisini reddetmesi var. Peki ateşkes süreci tamamen rafa mı kalktı? Nasıl canlanabilir? Ne yapılacak bölgede bundan sonra? Bunu biraz konuşacağız. NTV program yapımcısı Mete Çubukçu ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burak.
Şimdi 3 aşamalı bir plan konuşuluyordu son günlerde. Hamas'a bir teklif vardı. Hamas o teklifin karşılığında bir 3 aşamalı planla gitti ama reddedildi.
Hı.
Neydi? Neden reddedildi? Ne biliyoruz buna dair?
Şimdi kapsamlı bir aslında <clears throat> ateşkes anlaşması ve süreciydi. Hakikaten yani içinde Türkiye'nin de olduğu, başta tabii Amerika, Katar, Mısır, birçok ülkenin olduğu uzun süre devam eden bir pazarlıktı. Çünkü bunlar öyle hemen masa hemen kurulup hakikaten ülke harekete geçmiyor. Karşılıklı gelişler, gidişler bir şekilde tabii ki yani İsrail de orada bundan haberdar ediliyor, onay veriliyor. İlk başta olumlu gibi göründü. Yani üç aşama. Neydi bu üç aşama? İşte birinci aşamasında yani yaklaşık 120 kişilik bir rehine var. Yani rakam olarak o. Belki daha biraz az, biraz daha fazla. Bunların arasında kadın ve çocukların ilk başta hastaların serbest bırakılması, çok yoğun bir şekilde yardımın içeri şey yapılması, girilmesi. Burada bir problem yok. Ama bir alt metninde İsrail'in Gazze'yi boşaltması daha birinci aşamada ilk 45 günlük noktada. İkinci aşamada ise özellikle askerlerin, yani rehine askerlerin serbest bırakılması ve Filistin hapishanesindeki tutukluların. Orada da bir boşluk vardı çünkü yani hangi tutukluların olduğu tam net değildi. Çünkü orada çok üst düzey yöneticiler, yani hem El Fethi'nin hem Hamas'ın gerçekten belki bundan sonra Filistin siyasetini devam ettirebilecek nitelikte insanlar var orada içeride. Onların da çıkarılması tartışılıyordu. İşte askerlere karşı onlar ve ikinci 45 günde tamamen şeyin terk edilmesi, İsrail'in Gazze'yi terk etmesi. Üçüncüsü de işte kayıplar, cesetler karşılıklı olarak değiş tokuş yapılması. Tabii ki İsrail bunu, yani Gazze'den çekilme şartını görünce Netanyahu hükümeti bunu baştan hemen reddetti.
Reddetti.
Çünkü Netanyahu şunu söylüyor: biz zaten Hamas'ı buradan tamamen temizlemek için başlattık. Onun için temizlemeden çıkmayız. Ama bu gerçekçi ya da değil, bu tabii tartışılır. Şu anda girmeden önce baktım, Refah dün gece yine bombalanmış. Yani Mısır sınırına kadar aslında indi. Fakat Hamas'ın evet çok ciddi zararlar verdi ama ana gövdesini hala Yok edebilmiş değil, rehineler duruyor. Yani o tüneller belli ki hakikaten kilometrelerce, yani kuzeyden güneye kadar gidiyor ve orada bir koruma kalkanı sağlıyor. Tabii burada şu yorumlar çıkmaya başladı. Amerika, özellikle Blinken, yani 4. mü 5. mi Orta Doğu turuna çıktı ve bu ateşkes Amerika için çok önemliydi.
Evet, 5.
Fakat büyük bir hayal kırıklığıyla, yani İsrail'in ve daha doğrusu Netanyahu hükümetinin herhangi bir şekilde uzlaşmaya yanaşmamasıyla kendi, ne diyeyim, nüfuzu ya da prestijini de bir şekilde sarstırmış oldu.
Sarsılıyor.
Ve yaklaşık bir iki haftadır çünkü bu ateşkes için görüşmeler sürüyordu ve bu noktaya geldi. Blinken da döndü ve yeniden çöktü.
Yani Blinken, şunu görüyoruz son günlerde, özellikle bu Refah konusunda. Amerika sık sık yapmayın, saldırmayın, Refah'a vurmayın diyor ama İsrail pek ciddiye almıyor gibi Amerika'dan gelen o telkinleri.
Şimdi burada tabii ki Amerika'nın düştüğü şöyle bir zor durum var. Yani Amerika tabii ki sonsuz bir İsrail'e destek veriyor her anlamda.
Destek.
Yani bu cumhuriyetçi, demokrat çok fark etmiyor. Ama tabii bunun da bir limiti var. Bu desteği kesecek anlamında değil. Ama bir yerde bunu durdurması lazım. Çünkü bu iş aslında bir Gazze, İsrail-Filistin meselesini giderek aşıyor. Amerika bunu da biliyor. İşte İran giriyor. Görüyorsun her gün işte Irak'ta, Suriye'de bir takım yerler bombalanıyor.
Amerika hedef alınıyor bir taraftan.
Amerika hedef alınıyor.
Yani bölgede 150-160'tan fazla irili ufaklı saldırı düzenlendi.
Ürdün'de olduğu gibi. Şimdi bu saldırılardan öte bölgedeki bütün denge, bütün hesaplar darmadağın olmuş durumda.
3 asker öldü.
Yani Amerika'nın 6 ay önce yaptığı hesaplar ya da başka ülkelerin yaptığı hesaplar tamamen ortadan kalktı.
Asya Pasifik'e gitmeyi falan düşünüyordu.
Tabii yani hiçbir şey kalmadı.
Amerika <laughs> Orta Doğu'yu biraz boşlayıp
Yani işte CIA direktörü son kaç yıl dedi, belki Orta Doğu tarihinin en kaotik dönemini yaşıyoruz dedi. Hakan Fidan geçen hafta verdiği bir demeçte Amerika'nın hakikaten çok dikkatli olması gerektiğini, biraz hani lisan-ı münasiple söylüyorum. Çünkü geleceğin, bölgenin geleceğinin belirsiz olduğunu söyledi. Böyle olunca tabii İsrail'e destek veriyorsan bir yerde durdurmak zorundasın. Ama Netanyahu anladığımız kadarıyla içerideki bir takım itirazlara rağmen, yani o sağcı, aşırı dinci koalisyonu da dağıtmamak ve ben kendini biraz daha kurtarmak, yani ben bu işi başaracağım demek için işi buraya kadar vardırdı. Ama dediğin gibi 4 ay doldu, 5. ayın içindeyiz. Bir de şöyle bir risk var. Yani maalesef bu tür savaşlar uzadıkça dünya kamuoyunun dikkati, ilgisi giderek kayboluyor.
kayboluyor.
Böyle bir şey var.
O ilgi kaybolduktan sonra da işte bahsettiğimiz belki o savaş suçları, işte işlenen o katliamlar çok daha ağırlaşabiliyor böyle.
Tabii ki. Ağırlaşabiliyor. Yani insanlarda maalesef alışkanlık yaratıyor ama işte bazı ülkeler, yani Türkiye de bunun içinde, sürekli bunu gündemde tutuyor. Şimdi Hamas'ın özellikle Arabuluculuk konusunda Türkiye'nin de içinde bulunduğu, daha doğrusu garantörlük konusunda bir grubu, yani bunun içinde Mısır var, Katar var, Türkiye, Rusya ve Birleşmiş Milletler'den oluşan bir garantör grubu istiyor. Bunların hepsi aslında tartışılıyor. Madalyonun diğer yüzüne baktığımızda Hamas içinde de bir tartışma var.
Tartışma.
O tartışmada
Orada evet, yeknesak bir duruştan bahsedemiyoruz herhalde orada.
değil. Çünkü yani sonuçta çok büyük kayıp var. Yani Gazze yerle bir oldu. Evet, Hamas'ın askeri kapasitesinin bir kısmı duruyor ama bir kısmı da tahrip edildi. Evet, dünya gündemine yeniden Filistin meselesi taşındı ama ilk başta hep konuşuyoruz. 7 Ekim saldırısından siyasi kanat bizim haberimiz yoktu demişti. Şimdi pazarlıkları siyasi kanat yürütüyor. Askeri kanatla siyasi kanat arasında da bir takım çelişkiler var. Siyasi kanat yine bir takım noktalarda anlaşmaya varmak istiyor. Yani mesela şunlar, işte içeride Yahya Sinvar var. Onun dışarıya çıkarılması, İsrail de bunu istiyor. Bunu aslında kabul ediyorlar bir şekilde, yani Gazze'yi terk etmesi önemli isimlerden ya da askeri kanat liderlerinin Gazze'yi terk etmesi gibi. Yani bunu tamamen kabul etmişler değil ama siyasi kanat bir çözüm aramaya çalışıyor. İçeride askeri kanatsa buna bir şekilde şey yapıyor.
Direniş.
Direniyor. Dolayısıyla orada da bir takım çelişkili durumlar var ama maalesef bunlar da olmayınca yani 5. aya girdik ve devam ediyoruz.
Şimdi az önce o plandan bahsettiniz. Netanyahu planı reddetti. Peki nereye vardırmak istiyor sizce işi? Yani hep şunu konuştuk. Acaba Gazze'yi işgal mi edecek? Şimdi çıkmayı reddediyor Gazze'den.
Çıkmayı reddediyor. Yani tabii ki yani diyor ki Hamas'ı ben tamamen yok etmeden çıkmam diyor.
Yani
Ama bu gerçekçi bir yaklaşım değil.
bu gerçekçi.
Çünkü tamamen yok edemiyorsun.
Bazen süreçte Hamas'ın taleplerinin de gerçekçi olmadığını görüyoruz. Yani karşılık.
Tabii ki yani. Ya şimdi bu tür durumlarda bütün herkes çıtayı en yükseğe koyarak daha biraz daha aşağı indirebilir. Yani ama burada İsrail'in şeyi yaklaşım, daha doğrusu Netanyahu hükümetinin yaklaşımı tamamen temizlemek. Yani böyle bir gerçeklik, realite mümkün değil. Evet, askeri olarak kapasitesini azaltabilirsin. Efendim biraz darbe vurabilirsin. Hatta ve hatta anlaşarak askeri liderleri belki dışarı çıkarabilirsin, siyasi liderleri sürgüne yollarsın ki Filistin tarihinde bunlar çok. Yani hem Hamas açısından hem FKÖ açısından bunlar da olabilir. Ama sonuçta Hamas zaten yani siyasi olarak zaten yok edemiyorsun, askeri olarak da tam şey yapamazsın. Ama burada zaten olan biten yani kaç bin kişiye ulaştı. Yani her gün artan bir rakam var. Gazze yerle bir oldu ve insanlar gerçekten inanılmaz koşullarda yaşıyorlar.
28 bin insan öldü, on binlerce yaralı, sakat kalan insanlar var.
28 bin insana doğru gidiyor.
Açlık iyice baş göstermiş.
Baş gösterdi. Korkunç bir durumda ve İsrail Refah'a kadar, yani işte Han Yunus'teydi, Refah'a kadar artık Mısır sınırına şey yapmış durumda tamamıyla. Tabii ki orayı bir şekilde belli bir dönem kontrol edecek, işgal edecek, orada kalacak yani çıkacak Değil. Yani o amaçla Netanyahu'nun şeyi o zaten temizlemek diye ama bunun bir karşılığı yok. Onun için bir noktada yani nasıl anlaşılacak bilmiyorum ama tabii bu rehine meselesi de Hamas'ın elindeki en önemli şey tabii.
Yani çok önemli bir koz.
Yani hep tarihsel olarak hep söylüyorduk zaten. Yani bir rehineye karşı 1200 kişinin bırakıldığı bir şeyde şimdi 120, bunların bir kısmı asker. Hamas da tabii bunu biliyor. Yani zaten bu kaçırma işi de ilk başta planlanırken böyle yapılıyor. Yani İsrail'i en zayıf yerinden yakalamak.
Peki şimdi yani bu az önce bahsettiğiniz uzun bir süredir üzerinde çalışılan bir mesele. Bu üç aşamalı plan.
Evet. Evet.
Şimdi bu yine bir rafa kalkmış gibi gözüküyor. Yani yakın vadede bir şey bekliyor musunuz yoksa şimdi ateşkes rafa kalkınca yine silahlara alan açılıyor.
Ya şimdi muhtemelen yani ya yine bir süre durulacaktır. Ondan sonra bu söz konusu ülkeler, süreçteki gizli servisler bunun üzerine tekrar çalışacaklardır. Yoğun çalışacaklardır. Çünkü bu şuna yol açıyor. Yani dediğim gibi aslında hakikaten buradaki mesele Filistin sorunu çözülmemiş olması bütün bölgeyi yakıyor. Bu görüşmeciler, ben Türkiye'nin de içinde olduğunu düşünüyorum. Yani doğrudan bu süreçte olmasa bile Hamas üzerinden, özellikle siyasi kanat üzerinden Türkiye'nin de belli bir noktada devreye gireceğini biliyoruz. Ama burada şu oluyor, yani iş tamamıyla bölgeyi de saran bir ateş çemberine dönüşmeye başlıyor. Şimdi bunu kimse istemiyor. Yani hakikaten evet belki Amerika ile İran kontrollü bir şekilde birbirini vuruyor. Üsler boşaltılıyor, işte birbirine haber veriliyor, biz vuracağız deniyor, daha sonra vuruluyor vesaire gibi. Ama
Ama sanki hani öyle bir yere gidiyor ki bu iş böyle sembolik bir olayla birlikte çok başka bir alana evrilebilir gibi.
hayır, tabii ki tam da onu diyecektim yani çünkü dünya tarihinde bunlar var, Orta Doğu'da çok var. Yani hiç aklınıza gelmeyen bir grup, bir unsur, bir şey çok kendi başına bir hareket yaptığında, düğmeye bastığında, bir saldırı gerçekleştiğinde her şey alt üst olur. Yani o karşılıklı ne bileyim temas, biraz mesafeli temas. Çünkü şunu biliyor, yani Amerika'da İran'la karşılaşmak istemiyor, İran da Amerika'yla karşılaşmak istemiyor. Biraz ikisi birbirini hani vurarak temkinli ne derler gövde gösterisi yaparak süreci götürmeye çalışıyorlar ama çok riskli yani.
Çok.
Bir yerden bir düğmeye basılır ve hiç tahmin edilmeyen bir şey olur. Ancak bu şeyin, sorunun yani gerçekten bir an önce şey yapılması lazım. Yani birisi geri, birileri biraz geri adım atacak ama maalesef şu anda bir umut görülmüyor.
Yani sorunların anası bu çözülmeden Orta Doğu'da galiba hiçbir meseleyi çözmek mümkün olmayacak.
Olmuyor, olmuyor. Yani evet, ya bunu hep eskiden klişe gibi biz söylerdik ama klişe gibi gelirdi ama öyle.
Çok teşekkürler katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Mete Çubukçu'yla konuştuk efendim. İsrail-Filistin arasındaki son durumu.